İstanbul Fatih'te meydana gelen korkunç olayda Almanya'dan Türkiye'ye gelen Böcek ailesi felaketi yaşadı. Servet ve Çiğdem Böcek çiftiyle çocukları 6 yaşındaki Kadir ve 3 yaşındaki Masal gece saatlerinde fenalaştı. Otel görevlilerinin durumu yetkililere bildirmesinin ardından aile hastaneye kaldırıldı. Çocukların tedavi gördükleri hastanede taburcu edilmesinin ardından aile otele geri döndü. Ancak akşam saatlerinde tekrar durumlarının fenalaştığı öğrenilen çocukları anne Çiğdem Böcek odada hareketsiz halde buldu. Durumun 112'ye bildirilmesinin ardından hastaneye kaldırılan çocuklar kurtarılamadı. Baba Servet Böcek'in polise verdiği ifadede 13 Kasım'da öğle saatlerinde gezmek için Ortaköy'e gittiklerini anlattı. Baba, cami yakınında 50'li yaşlarında şapkalı bir seyyar satıcıdan midye aldık. Ardından kumpircilerin bulunduğu caddede adını hatırlamadığım bir yerde kokoreç ve çorba yedik ifadelerini kullandı. Anne Çiğdem Böcek ise ifadesinde 60 yaşlarında kır saçlı bir seyyar satıcıdan midye aldıklarını söylediği öğrenildi. Hastanede fenalaşmaları üzerine entübe edilen baba Servet Böcek'le anne Çiğdem Böcek'in son durumuna ilişkin yapılan açıklamada annenin hayatını kaybettiği öğrenildi. Babanın ise yoğun bakımda tedavisinin devam ettiği bildirildi. Otelin güvenlik kameraları bilgi amaçlı polis ekiplerince alındı. Ayrıca 4 tanığın da ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldüğü öğrenildi.